Evet, olayı uzatmaya gerek yok. Bu bölümde insanların evine girip zorla yastıklarını çalacağız. Hemen başlayalım. Tamam. Başladık. Takım arkadaşımız iyi birine benziyor. Ben yine base'i koruyacağım. O yan takım yok edecek. Ben de yastıkları alacağım. Taktik bu. Değil mi arkadaşım? Galiba, galiba onu düşünüyor. Değil mi? Bir şeyler düşünüyorsundur inşallah. Kazanacağımızı çok eminim. Herhangi kötü bir şey olacağını düşünmüyorum. İnanıyorum bize. Kendime. Oyuna. Klavyem sorun olabilir. Ama biraz en azından bir beş yastık toplarım bence bu video. Ve artık bir daha bir sonraki bölümde bitiririz. Tamam. Şimdi sen git. Yaparsa ya. Ben sana, ben sana inanıyorum. İşte işte işte. Takım arkadaşlarınız hep inanan arkadaşlar. Hep. Tamam, ben saldırmaya devam ediyorum. Şimdi çok gergin bir ortam var. Ee, hızlı olursak ee, bizi bir şey atamazlar. Yes! Tamam, şimdi amaç yastıkları çalmak. Tek olay bu. Tek olay bu. Şimdi bak, şöyle bir avantajımız var. Çoğu kişi de bu görev olmadığı için yastıkları bir tek ben çalabilirim. Öyle bir avantajımız olduğundan hani herhangi bir takım arkadaşımız veya üçüncü parti kişinin bizden çalma olasılığı yok bu olayı. Yani yastığımızı. Şimdi yine bu adamları öldürüp yastıklarını alacağız. Oo! Abi tek istediğim bak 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 tek istediğim yastığını alıp gitmek, bu kadar zor olmamalı lütfen ya. Lütfen. Yastığını alacağım. Hani hani hiçbir şey yapmana gerek yok bak. Orada dur sadece bak. Sadece yastığını alıp aslında yapabilir miyim lan? Onlara hiç bulaşmadan yastıkları alıp gitmek. Bu kadar zor olmamalı bence. Bak öldürmeyeceğim. Sadece yastıkları almam lazım. Tek hedefim o zaten. Şu an iki yastık topladık. Bize on yastık lazım. Böyle dediğim gibi. Daha önce bahsettiğim gibi birkaç tane, beş tane daha toplasak bana yeter. Ya kanka seni öldürmek istemiyorum. Hani gerçekten bir savaşa gerek yok bence. Bence barış dünyadaki en güzel şey. Sadece ben yastığı alıp kaçacağım ya. Bu kadar, bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Bak hayır. Lütfen. Lütfen sen öldürmek istemiyorum seni. Beni, beni seni öldürmek zorunda bırakma. Öl. Kendisi istedi. Vallahi kendisi istedi. Ben yastığımı alıp kaçıyorum. Yastığı aldık. Koş koş koş. Kırmızılar ölmüş. Ah ben, sonuncu ben öldürmüş. Öbürü. Öbürünü de bizimki öldürmüş herhalde. Şimdi o base'e döndük. Hem dört elmas getireceğiz hem de yastık. Vay be vay be, uzun zamandan sonra yastık getiriyorum evime. Tamam, şimdi birkaç tane daha yastık getirsek aslında çok güzel olabilir. Lan. Ah. Ah, çocuk oyundan çıkmış. Bence e, fikir ayrılığımızı konuşarak çözmeliyiz.
Bence bak gerçekten konuşmak çok çok güzel bir çözümdür her zaman. Konuşalım. Tamam. Ben bu adamları kesemem. Bir bayağı şans var kazandım. Ben bu adamlarla dövüşemem. Bence geri çekilelim. Geri çekilelim. Geri çekilelim. Tamam. Tamam tamam tamam. Şimdi o zaman daha zeki bir hamle yeşil. Hmm, hmm, baya baya üst. <laughs> Hayır hayır hayır. Oo, oo, oo. Oo! Hayır hayır hayır. Elmas satamadım. Elmasları da alacaklar. Allah kahretsin. Şimdi ne? Noodle Link yedi. Hayır hayır. I, I, I will Az sonra izleyeceğiniz görüntüler Badığın doğal yaşamından alınmıştır. Hayır ya. Gırr dır. Çok sinirleniyorum ben böyle şey. <laughs> Ben tamam tamam sonra anlamış. Sonra ah, sonra anlamış. Sonra anlamış. Hani belki yanlış görmüyor. Ya tabii ki ben burada fazla ben benim suçum. Ben direkt kızdım. Çok özür dilerim. Oyun. Şimdi, abi hayır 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 hayır. Hayır ya. Hayır hayır. Ama T N T'leri yok ki. Ne yap ne yapacaklar? Hayır, T N T'leri iki tane varmış. Oo, baya bayağı şey oldu lan. <laughs> Bir şey kazanmadık zannettim bekle. Oo, oo. Bayağı bir knockback aldım oradan. Ama anında geri dönmem bayağı epik oldu. Hayır. Ee, hepsi taktiksel. Hmm, hmm. Oo! Oo, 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 oo. Sen ama ölsen alarsın bence. Ne zaman öyle geliyor. Tamam, yastığı aldım. Yastığı kesi koyabilir miyim? Hayır. Yastığı benim base'e götürmem lazım. Ee, bizim adam aldı mı? Bizim adam birini aldı. Ama öbürünü alamayabilir. Zannetmiyorum alabileceğini. Hayır. Hayır. Çok özür dilerim. Çok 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 özür. <gasps> Ben bu adama var ya, ben bu adama aşığım ya. Ben bu adama aşığım ya. Ben bu adamı çok seviyorum ya. Ya bu adam var ya, bu adam var ya benim. Bu adam, bu adamı ben çok seviyorum. Ben bu adamı çok severim. Ben bu adama aşığım ya. Ben bu adama bayılıyorum. Tamam, bir yastık daha gibi getirdik bir eve. Başarıyla. Oh. Tamam. Tamam. Kazma, balta. Biraz daha kazma gelişti. Tamam. Ha. Ne oluyor? Ne oluyor? Sen de mi domuzsun? Hayır, dom domuz domuz da ihanet ediyor. Öyle bir şey olamaz. Hani domuz kardeşi? Hani dayanışma? Hani sevgi? Hayır. Yanlış yere bir tık yaptım ama. Tamam. Saldır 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 saldır. Saldır. Domuzlar Birliği hani? Ne oldu lan? Ne oldu? Öl, öl artık. Tamam. Gerçekten bu insanlar... Hayır! Ay!
Hayır. Popo kafa badık. Kel badık. <laughs> Hayır ya. Hayır, ben kel değilim. Bu round hedefim iki üç hatta. Ya birkaç tane yastık olmamak işte. Bir tane olsun minimum. Önemli olan o. Hadi bakalım. Ya oğlum kazanmak da çok güzel olur ama benim asıl amacım yastık olduğu için. Ya abi. Biz bekle lan. Yine aynı adam. Oh! Hi again. I I will defend. Oha lan bu kaderi. <laughs> Oha yine aynı adam. Adam adam şu an- Hayır! Hayır! Hayır hayır. Beni en sevdiğim arkadaşımla ayıramayacaksın. Aa! Hayır! Hayır! Noodling! Hayır! Aa! Noodling! Tam olacak mı? Kabul edecek mi? Oo! Tamam, güzel. Şimdi bu adam Noodling ve ben. Tamam, adam anladım. Şimdi bu adamla biz ee, en, en iyi dostlar olmak yolunda yine ilerleyelim be. Ne yapıyorsun kanka? Saldırak işte bir yere. Ay ay aa aa o aa. Kanka ne yapıyorsun? Yan rush değil, mid rush. Oh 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 oh. Bu bayağı kötü görünüyor. Hayır hayır yanlış. Senin ben. Ah! Kendini öldü. Ah, manyak. Hayır hayır ya klavyem. Bu kadar zor olmamalı. Abi yürüyemiyorum. Bu kadar zor olmamalı. Bu kadar zor olmamalı ya. Bu kadar, bu kadar zor olmamalı. Öl! Öl! Ben çok rage atıyormuş gibi olabilirim. Görünüyor olabilirim ama evet rage atıyorum aslında. Beyaz kırıyor onları. Beyaz o ben hmm, beyaz beyaz çok beyaz çok tatlı. Çıplak kıracağım. Ha. Tamam. Şimdi yastığı al. Aldım yastığı. Hayır. Hayır dur bir kere. Noodling ne yaptın sen? Bye bye Noodling. Bye bye. Ben seni görmüyorum, ben seni tanımıyorum. Noodling kim? Noodling kim ya? Noodling ben tanımıyorum. Öyle bir değil. Evet. Ben tanımıyorum. Adam peşimizde. Tamam tamam tamam. Tamam saklanırsak belki yaşarız. Adam görmüyor beni belki. Tamam öldük. Anında öldük. İki vuruşta öldüm. Takım arkadaşım ee, Binin the Bin. otuz iki altmış bir. İnanıyorum. Ben bak. Bu adam var ya bu adam. Bu Minecraft'taki en iyi oyuncu Bedwars'ta.
A few moments later.
Finin. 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 Finin de Finin. Abi ölmen lazım kanka, ölmen lazım. Şu galiba. Oo! Abi her tarafımız terörist olmuş. Ya bu ne? Abi hayır, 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 hayır. Finin! Finin!
Benim. Benim. <laughs> Başladık. Tamam, son yastık. Son yastık. Görev. Görev son yastık. Bu, bu round var ya. Bu round son yastığımızı alacağız, bitecek. Ben yani savunma benim işim. Yani savunma derler yani sektörde deseniz savunmayı kim yapar? Badık yapar derler. Adam bir tık hile gibi geliyor bana. Ama bilemiyorum şimdi bak, kimseye de yanlış ithamlarda bulunmak istemiyorum. Hayır hayır ben Tamam, bir tanesi öldü. Öbürü de ölürse acı, acıları alırız ki yastığı. Adamın amacı galiba yatakları kırmak sadece. Gri ölmene doğru gidiyor. Tamam, gri gri kaçıyor, gri kaçıyor. Base'ine gidip yastığını alıp geri döneceğiz. Tek amaç bu. Tek hedef bu. Tamam, görev bu. Yastığı aldım. İtemleri İtemleri chest'e koydum. Geri gidiyorum. Tamam, yastığı aldık ya. Yastığı aldık. Benim amacım şu an base'e dönmek. Şu an benim tek amacım base'e dönmek. Hadi lütfen. Lütfen. Evet. Başardım. Başardım. Aslında bir yastık daha toplasak ama olsun. Başardık. Tamam. Şu an e, bir hayal kuruyorum. Bir yastık daha toplasak çok güzel olurdu. Hayır hayır hayır. Hayır. Senden nefret ediyorum.